Bir sabah uyandığınızda dünyadaki tüm hayvanların birden insan seviyesinde zeka kazandığını düşünün. Konuşmasalar da düşünüyorlar ve artık kendilerinin farkındalar. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Aslında birçok hayvanın beyni oldukça gelişmiş. Yunuslar, kargalar, ahtapotlar ve filler problem çözme, plan yapma ve hatta yas tutma becerilerine sahip. Onları insan zekasından ayıran şey nöron yoğunluğu ve bilişsel karmaşıklık. Peki ya bu bariyer bir anda kalksaydı? Zeka, doğada hayatta kalmanın en güçlü araçlarından biridir. İnsanlık bu gücüyle dil geliştirdi, şehirler kurdu, teknoloji üretti. Eğer hayvanlar da bu güce sahip olursa yeni bir evrimsel yarış başlar. Üstelik bu kez insanlar yalnız değil. Hayvanlar artık sadece av değil, stratejik kararlar alan bireyler olurdu. Aslanlar avlanmak yerine tarım kolonileri kurabilir. Balinalar göç yollarını politik nedenlerle değiştirebilir. Besin zinciri çöker. İnsan doğadaki üstünlüğünü kaybeder. Peki ya ahlak? Zeka kazanan her canlı hak talep etmeye başlar. Hayvanlar işkenceden, kölelikten ve doğa tahribatından insanları sorumlu tutar. Davalar açılır. İnsanlık hayvanlara karşı suçlu konumuna düşebilir. Bilinçli hayvanlar teknolojiyi anlamaya başlar. Maymunlar yazılım öğrenir. Yunuslar ses dalgaları üzerinden kendi iletişim ağlarını kurar. Kargalar üç boyutlu yazıcılarla basit araçlar üretir. Kısa sürede bir tür hayvan uygarlığı ortaya çıkar. İnsanlar başlangıçta bu zeka sıçramasını tehdit olarak algılar. Ancak tüm hayvanlara karşı savaşmak ekolojik, etik ve stratejik açıdan imkansızdır. İnsanoğlu ya işbirliği yapacak ya da yalnız kalacaktır. Gezegen çok kutuplu bir zihinler savaşına döner. Türler arası diplomasi başlar. Balinalar denizlerin sözcüsü olur, karada filler ve kuşlar politik ittifaklar kurar. İnsanlar artık sadece kendi zekası kadar güçlü değildir. İttifakları ve uyum yeteneği gelecekteki yeri belirler. Peki zeka sadece insana ait bir ayrıcalıksa bu ayrıcalığı başkaları da kazandığında hala özel olabilir miyiz? Ya da bu sadece doğanın yeni evresi mi? Belki de zeki olmak yetmez. Zeki kalabilmek gerekir.